Merhabalar, ben Uğur Şentürk. Otonu Tanı Oto Ekspertiz Terme yetkili bayisiyim. Otonu Tanı'yı diğer ekspertizlerden ayıran en büyük özellik deneyimli kadrosu, ustalarımız, tarafsız olmamız. Otonu Tanı bu konuda çok iddialı. Yeterlilik sertifikalarımız, ustalık belgelerimiz, usta öğreticilik belgelerimiz hepsi mevcut. Otonu Tanı e, müşterilerine eşit mesafededir. Alıcı ve satıcı her kim olursa olsun. Güveniliriz, tarafsızız, kurumsal bir ekspertizimiz. elliye yakın bayi ağımız mevcut. Müşterilerimizin bizi tercih etmesinin asıl sebebi alıcı ve satıcının eşit mesafede olması, tarafsız olmamız, kurumsal olması. Tabii e, ekspertizlerimizin hepsi garantilidir. E, ekspertizlerimiz bir ay bin kilometre, üç ay beş bin kilometre garanti ver-, veriyoruz. Çekici hizmetimiz mevcuttur. Yolda kalmaları sırasında bizleri aramaları yeterli. Onlara çekici sigortamız mevcut, garantilerimiz mevcuttur. Araç alacak olanlar mutlaka ekspertizini yaptırmalı. Kurumsal firmaları tercih etmeleri gerekiyor. Merdiven altı e, ekspertizlerden uzak durmasını öneririm. E, bir de ekspertiz yaptıracakları kişilerin T S, H Y B e, yetkili belgeleri olması gerekiyor. Otonu Tanı Oto Ekspertiz. Herkesi bekliyoruz. Kurumsalız, güveniliriz, tarafsızız. Alıcı ve satıcının güven noktası. Otonu Tanı.